Yemelik tariflere kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir turşu tarifinle karşınızdayım. Çok sıradan, basit bir tarif ama bu tarifi özelleştiren ve güzelleştiren bu biberin cinsi. Çok uzak yerden, ta Meksikalardan bize misafir ama çok hoşumuza gitti. Görünen o ki epey bir bizde misafirliğine devam edecek. Acı severler bu tarifi mutlaka kaçırmasın. Dolgun, çıtır ve acı yapısına bu biber çok lezzetli turşu oluyor. Mutlaka deneyin. Eminim bayılacaksınızdır. Hepinize şimdiden keyifli izlemeler. Şöyle biberimi alıyorum elime. İnce bir şekilde güzelce pullarını çıkarmadan güzelce doğruyorum. Tabi isterseniz başka farklı boyutlarda da kesebilirsiniz. Ama bu şekilde olduğunda sosunu daha güzel içine çekiyor ve daha lezzetli oluyor. Tahtada ya da elinizde nasıl isterseniz doğrayabilirsiniz. Önemli olan ortaya çıkan lezzet. Görüyorsunuz biberlerimi şöyle şurada güzelce doğradım, aldım. Pullarını çıkarmıyoruz. Pulları çok güzel bir lezzet katıyor bu turşuya. Kavanozlarımı yıkadım, aldım. Bir yandan suyumu koydum, kaynatıyorum. İçine sıcak su ilave edeceğim. Ve 5-6 diş kadar sarımsağımı şöyle güzelce doğradım. Aralarına serpiştireceğim. Koymayabilirsiniz de, tamamen tercihe, zevke kalmış bir durum. Sıkı bir şekilde içlerine biberlerimi yerleştireceğim.
Yerleştirdim biberlerimi sımsıkı bir şekilde. 1 kilogram biber, 2 tane böyle birer mililitrelik kavanozlarıma güzelce yerleşti. Şimdi içlerine birer tane ya da bir çay kaşığı şeker de olabilir. Kesme şeker koyuyorum. Bir çay bardağı sirke koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı her kavanoza limon tuzumu koyuyorum. Birer kaşık salamura tuzumu koyuyorum. Turşu tuzu da denilebilir, işte salamura da denilebilir. Hangisi varsa yediğiniz tuzdan koymazsanız daha güzel olur. Bu daha koruyucu. Şöyle tepeleme ve sıcak suyumu koyuyorum. Şöyle biraz içine bastırabilirsiniz. Ve kapaklarımı sımsıkı ve güzel bir şekilde kapatıyorum. Bir gün boyunca ve böyle ters bir şekilde bekletiyorum. Sıcak suyunu doldurduk. Güzelce bir dinlendi. Renkleri başladı değişmeye gördüğünüz gibi. 10-15 gün sonra tüketmeye hazır. Mutlaka deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden deneyecek olanların ellerine, emeklerine sağlık.